Tövbe tövbe, daha dün buradan geçerken sordum elli kuruş dediydin, ne çabuk zam geldi.
Ah efendiciğim sorma, bugün zam geldi daha yeni.
Bende elli akçe var, olmaz mı?
Olmaz Karagöz efendi, yahu bana gelişi elli akçe zaten.
Şimdi elimin gelişiyle bir vuracağım kafana, göreceksin gelişini gidişini. Buy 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 buy.
Efendim anlamadım.
<laughs> Lafın gelişi lafın gelişi Simon Efendi. Dur ben evden elli akçe daha alayım geleyim. Yastığın altında yakacak odun parası vardı. Ne yapalım, odun yiyecek değiliz ya. Bekle sen.
Bekleriz efendim, bekleriz.
Hı hı, nereye gidiyorsun la Karagöz böyle acele acele?
Sorma Himmet. Tüccar Simon'a yağ almaya gittim. Param yetmedi. Eve gidip para alacağım. Biriktirdiğim odun parası vardı evde. Artık odun alamayız. Ne yapalım?
Hı hı, yapma ya. Ben de dün gitmiştim ha bu Simon'a. Benim de param yetmedi. Ben de gidip dağdan acık daha odun kesiyordum. Paranın geri kalanını odun ile vereceydin.
Ee, bugün yine zam gelmiş ya. Yetecek mi kestiğin odun?
Hı hı, ne kadar olmuş onu de bana.
Yüz akçe.
Ne? Abo, ula ben daha odun kesem bari Karagöz. Hem sana da keseyim bari, odun paran yok imiş. Ha bu odunları yakar durursun.
Deme be. <laughs> Vallahi sağ ol Himmet. Ben de eve gidip geleyim. Simon'la orada buluşuruz. <laughs>
Oo, hoş geldiniz beyler, hoş geldiniz.
Hı, hoş gördük la. Yağ alıcık. Abi ba bir de bu Karagöz'e. Benim param yetmediydi, üstünü odun kesiyordum. Elimdeymişken Karagöz'ü de kesiyordum. Elime mi yapışacak canım dedim.
Oh oh, iyi yapmışsın Himmet Efendi. Fakat ya zam geldi be kuzum.
Kuzuya bak, amma da kuzu ama ayı kuzusu.
Hı hı, yirmi beş akçem var idi. yetmiş beş akçede odun kesiyordum. Etti mi sağ yüz akçe? Veresin ya Simon Efendi.
Ah be Himmet Efendi, veririm vermesine de ya yine zam geldi dedim ya, oldu yüz elli akçe.
Ne? Yahu ne zam mıymış arkadaş? Tövbe. Neyse neyse. İyi, bende de odun var. Onları da üste sayarsın artık.
Hı hı. Geri ver la odunlarımı, ben yağ almayacak mıyım?
Yahu sen odunları fazla fazla bana kesmemiş miydin?
He he, ben yak diye kesiyordum Karagöz. Sat diye değil. Satacaksam ben satarım.
Vermem yahu, odun benim değil mi? İster satarım ister yakarım.
He he, ver bakayım odunları.
Ne yapacaksın? Vermiyorum kardeşim, Allah Allah.
He he, vermezsen seni odunla düverim.
Hı, tamam al al, ikna oldum. Bıy bıy bıy. Hacivat bana acele elli akçe borç vermen lazım.
Yahu dur Karagöz'üm, bir sakinleş, ne bu acele canım böyle?
Yağ almam lazım, elli akçem eksik.
Tamam efendim, ben tamamlarım eksiğini de böyle telaşa ne lüzum var Allah aşkına?
Yahu lagaluga yapma işte, acele et de zam gelmeden yağ almam lazım.
Ah efendim, olur mu öyle şey? Merak etme, ben de yağ alacağım. Dün sordum, öğrendim ben fiyatını. Öyle hemen zam gelmez. Daha yeni gelmişti zaten.
He he, sordun ne kadarmış ya?
Efendim elli akçe.
<laughs> Alırsın elli akçeye.
Neden öyle dedin Karagöz?
Yahu sabah sordum yüz akçeydi, şimdi olmuş yüz elli akçe.
Ney? Aman aman, daha da zam gelmeden hemen alayım.
Benim para.
Yahu ne senin parası? Ben de zaten yüz elli akçe var. Sen başkasına sor, ben koşup alayım. Bıy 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 bıy.
Ah aman ben ne yapacağım? Hanım beni eve almayacak vallahi. Çocuğa ne diyeceğiz? Yahu yağ olmadan yemek de pişmez.
Ah ah ah. Karabaş ne oldu bakayım sana? Niçin üzgünsün sen?
Karabaş mı?
Ah hiç dayanamam vallahi. Senin karnın aç kesin. Gel cebimde fındık fıstık var vereyim. Gel gel. Hanimiş Karabaşıma. Gel bakayım Karabaş. Gel bakayım. Gel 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 gel.
Ulan bu bizi iyice sokak hayvanı gibi görmeye başladı. Köpek mi çağırıyorsun be?
Yahu kızma hemen. <laughs>
Zenginsin diye. Zenginsin diye.
Evet canım.
Zenginsin tabii ya. Bana para verir misin?
Neden zenginim diye paramı sana verecekmişim? Ben parayı sokakta bulmadım canım.
Yağ alacağım Simon Efendi'den, param yetişmedi. elli akçe borç versen de ben sana sonra geri versem.
Hmm, evet ben de demin Simon Efendi'nin dükkanındaydım. Her şeye sürekli zam yapıyor canım. Hiç hoş değil.
Verecek misin?
Vereyim canım. Tabii geri alırken yüz akçe alırım.
Yahu tefeci misin sen, faiz istiyorsun bir de.
Teşekkür ederim, çok naziksin. Tabii ki faiz isteyeceğim. Her şeye bu kadar zam gelirken sonuçta ben paramı sokakta bulmadım.
Tamam be tamam. Şimdi yine zam gelecek ya, ver parayı. Acele edeyim.
<laughs> Canım aslında verdiğim o parayı demin sokakta bulmuştum ya, neyse. <laughs> Çok şanslı ve zeki olmak benim suçum değil. <laughs>
Yahu ne demek ya yok, parayı getirdim işte.
Ah sormayın Karagöz Efendi, hepsi satıldı.
Allah Allah, millet sıraya mı girdi yağ almak için? Bir dünya yağ vardı burada.
Ah canım canım, hepsini ben aldım zar. Malum zam gelip duruyor. Ben de aldım eve koydum. Biraz daha pahalansın satıcıyım.
Ne? Ulan biz ne yiyeceğiz içeceğiz? Stokçuluk derler senin bu yaptığına.
Sağ olsunlar. <laughs>
Adama bak ya, bir de bana faizle para veriyor, sokakta bulmuyormuş parayı. <laughs> Ne gülüyorsun ya?
Ah dayanamadım sen öyle deyince. Sana verdiğim o parayı da sokakta bulmuştum zar. <laughs> Hı hı Karagöz lan ben baramı düşürmüşüm. Gördün mü sen benim baramı yolda hiç neyin?
Yok Himmet, görmedim de göreni biliyorum.
Aman efendim. Hı hı yapma ya.
Sende odunlar duruyor mu Himmet?
Hı duruyor, ne edeceğim ki?
Versen ver, anlatırım.
Ne oluyor yahu?
Al sana faiz.
Ah aman komşular yetişin.
Al sana zam.
Aman kuzum ben sana ne yaptım?
Bak senin paranı bu Çelebi bulmuş yerde, bana da faizle borç verdi o parayı.
Hayır canım, senin paran değil o. Dur ne yapıyorsun yahu, ısırma be adam. Hı hı ver ulan paramı.
Alın size zam.
Aman yapma Karagöz.
Alın size faiz. Alın size stokçuluk.
Yetişsin komşular.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Yahu Karagöz'üm ne öyle emir veriyorsun insanlara? Ha ne vereyimmiş insanlara, ben de istiyorum.
Tövbe tövbe. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bıy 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 bıy.
Ha zili de açsınlar da söyleyeydim.